Merhaba çocuklar, Eğitim_sel YouTube kanalına hoş geldiniz. Benim adım Selin Öğretmen. Kanalımda sizlerle kısa konu anlatımlarını ve yeni nesil soru çözümlerini paylaşacağım. Öncelikle sizi kahramanımız, sevimli canavarımız Feno ile tanıştırmak istiyorum. Feno, fenbilimleri dersini çok seven, meraklı bir canavar. Feno'nun sarı bir arabası var. Arabasıyla oyun oynamayı çok seviyor. Bugüne kadar arabasını hep eliyle iktirerek hareket ettirdi. Ama bugün fenbilimleri dersinde öğrendiği bilgiler sayesinde mıknatıs kullanarak arabasına dokunmadan hareket ettirecek. Evet, doğru duydunuz. Feno hiç arabasına dokunmayacak ama arabasını hareket ettirebilecek. Bunun için öncelikle öğrendiği bilgileri tekrar etmesi gerekiyor. Siz de Feno'ya katılmak ister misiniz? Şimdi birlikte mıknatısla ilgili öğrendiğimiz bilgileri kısaca tekrar edeceğiz. Evet, mıknatıslar. Mıknatıslar demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Mıknatısların kuzey ve güney olmak üzere iki farklı kutbu vardır. Farklı kutuplar birbirini çekerken aynı kutuplar birbirini iterler. Mıknatıslar doğada magnetit denilen filizler halinde bulunur. Mıknatıs çeşitleri çubuk mıknatıs, U mıknatıs, yuvarlak, daire, halka ve atnalı mıknatıstır. Mıknatıslar elektronik cihazlarda, buzdolabında, telefonlarda ve sağlık alanındaki birçok araçta kullanılır. Şimdi Feno'nun arabasını iktirmesi için acaba hangi bilgiyi kullanması gerekiyor? Bunun üzerine biraz düşünür müsünüz? Şöyle bilgilerimizi tekrar gözden geçirelim. Mıknatıslar demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekiyormuş. Evet. Önemli bir bilgi değil mi? Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekiyor. Ve mıknatısların kuzey ve güney olmak üzere iki tane kutbu varmış. Farklı kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar ise birbirini itiyormuş. Bu bilgi bizim işimize yarayacak gibi. Feno'nun bu bilgiyi unutmaması gerekiyor. Evet, bakalım çözümü buldu mu Feno? Evet, Feno çok mutlu. Çünkü arabasının tamponuna artı yönde bakacak bir mıknatıs yerleştirdi ve elindeki mıknatısının da artı yönünü arabanın tamponuna yaklaştırdı. Ve arabasına hiç dokunmadan arabasını hareket ettirmeyi başardı. Bravo Feno sana, harikasın.
Evet, Feno arabasını başarıyla hareket ettirdi. Şimdi yeni nesil sorularımıza geçiyoruz. Biliyorsunuz yeni nesil sorular günümüzde oldukça önemli. Birazcık uzun olduğu için zaman zaman kafanız karışabiliyor, zorlanabiliyorsunuz. Ama burada birlikte soruları çözerek çok daha bu sorularda başarılı olacağınızı düşünüyorum. Öncelikle şuradaki yeni nesil soruyu birlikte dikkatlice okuyalım. Aşağıda verilen A, B, C mıknatısları serbest bırakıldığında B mıknatısının C mıknatısından uzaklaşıp A mıknatısına doğru yaklaştığı gözleniyor. Buna göre mıknatısların 1, 2, 3, 4 numaralarla belirtilen kutupları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bunun için size bir dakika süre veriyorum çocuklar. Bir dakika siz kendiniz bu soruyu çözmeyi deneyin bakalım, çözmeye çalışın. Daha sonra sorumuzu birlikte çözeceğiz. Umarım süremiz yeterli olmuştur çocuklar. Eğer tamamlayamadıysanız videoyu burada durdurup soruyu çözdükten sonra tekrar başlatabilirsiniz. Şimdi sorumuza dikkatlice okuyalım. Aşağıda verilen mıknatıslardan A, B, C mıknatısları serbest bırakıldığında B mıknatısının C mıknatısından uzaklaşıp A mıknatısına doğru yaklaştığı gözleniyormuş. Şimdi bakalım. Evet. A, B, C mıknatısları tamamen serbest bırakılıyor. B mıknatısının C mıknatısından uzaklaşıp A mıknatısına doğru yaklaştığı gözleniyormuş. Şimdi burada ilk önce şöyle bir mavi renk seçelim. Evet. Buradaki mıknatıs, biliyorsunuz mıknatısların iki farklı kutbu vardır. Bir tarafı kuzey, bir tarafı güneydir. Eğer burada S kutbu varsa burada bir numarada mutlaka N kutbu olacaktır. Buraya hemen N'yi yazalım.
Şimdi C'ye gelelim. Burada S kutbu varsa burada da mutlaka N kutbu olacaktır. Bunu da yazdık. Çünkü mıknatıslar iki kutuptan, iki farklı kutuptan oluşur. Şimdi geldik bize verilen bilgilere. B mıknatısı, ikisini de bilmiyorum burada. S mi N mi? Hiçbir fikrim yok. Sadece şu bilgi verilmiş. B mıknatısı C mıknatısından uzaklaşıyormuş. Yani bu mıknatıstan uzaklaşıp bu tarafa doğru hareket ediyormuş bu mıknatıs. Şimdi bir düşünelim bakalım bilgilerimizi öğrendiğimiz, Feno'ya öğrettiğimiz bilgileri düşünelim. Biliyorsunuz mıknatıslar aynı kutuptaysa birbirlerini itiyordu. Yani birbirlerinden uzaklaşıyordu. Peki bu 4 numaradaki kutbumuz N ise buradaki kutbumuz da N olmalı ki birbirlerini itsinler. 3'ün yerini de bulduk. 3N. Buraya da yaklaşıyormuş, birbirine yaklaşıyormuş. Zıt kutuplarda biliyorsunuz birbirini çekiyordu. O zaman bu kutbumuz da S olacaktır. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkında N, N, S, S verilmiş. B şıkkında S, N, S, N verilmiş. C şıkkında S, S, N, S verilmiş. D şıkkında N, S, N, N verilmiş. Bizim burada doğru cevabımız D idi. Umarım siz de bu soruyu doğru cevaplamışsınızdır çocuklar. Şimdi ikinci sorumuza geçeceğiz. Evet, sıra geldi ikinci sorumuza. İkinci sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyorum. Okuduktan sonra yine size bir dakika süre vereceğim. Soruyu çözdükten sonra da birlikte sorumuzu çözeceğiz. Ali ve Mert araba yarışı yapmaya karar verirler. Bunlar da sanırım Feno gibi bir düşünce var kafalarında. Bakalım, dikkatlice okuyalım sorumuzu. Yarışı arabalara dokunmadan mıknatıs ile gerçekleştirecekler. Arabanın tamponuna bir mıknatıs yerleştiriyorlar ve ellerine de birer mıknatıs alıyorlar. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi doğrudur? Acaba Feno ne yapmıştı? Bir onu düşünün. Şıklarımıza geçelim. Arabaya yerleştirdikleri mıknatıs ve ellerindeki mıknatıs aynı kutup olmalıdır. Arabaya yerleştirdikleri mıknatıs ve ellerindeki mıknatıs farklı kutuplarda olmalıdır. Kutuplar fark etmez. Araba her türlü hareket edebilir. D şıkkı hepsi. Evet, bir dakikalık süremiz başladı. Bir dakika düşünüp bu soruyu çözelim. Sonra da beraber çözelim.
Evet, bir dakika yeterli olmuştur inşallah size. Yetmediyse durdurup soruyu çözdükten sonra videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, buradaki önemli bilgilerin altını öncelikle çizelim. Ali ve Mert araba yarışı yapmaya karar veriyorlar. Yarışı arabalara dokunmadan mıknatıs ile gerçekleştirecekler. Arabanın tamponuna bir mıknatıs yerleştiriyorlar ve ellerine de birer mıknatıs alıyorlar. Şimdi buradaki en önemli bilgimiz bu yarışı mıknatısla gerçekleştirecek olmaları. Mıknatısla gerçekleştireceklerse ve dokunmadan hareket ettireceklerse, şöyle çizelim mıknatısla gerçekleştirecekleri, dokunmadan gerçekleştirmeleri gerekiyor. O zaman kutupların acaba aynı olması mı, farklı olması mı gerekir? Bilgimizi tekrar hatırlayalım. Neydi Feno'ya söylediğimiz? Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Bizim arabayı ittirmeye ihtiyacımız var. O zaman bunların aynı kutup olması lazım. Ya artı artı olacak ya da eksi eksi olacak ki dokunmadan ittirebilelim. Farklı kutup olsa ne olur? Birbirlerini çekecekler ve mıknatıs arabaya yapışacak. Ama biz bunu istemiyoruz. Soru bizden neyi istiyor? Arabalara dokunmadan, hiç elleri değmeden, dokunmadan hareket ettirmelerini istiyor. O yüzden farklı kutuplar olmalı. Şıklarda kontrol edelim bakalım hangisi bize uygun şık. Arabaya yerleştirdikleri mıknatıs ve ellerindeki mıknatıs aynı kutup olmalıdır. A şıkkı bizim için doğru. Çünkü aynı kutup olduklarında birbirlerini ittiriyorlar. Diğer şıklar neydi? Ellerindeki mıknatıs farklı kutup olmalı. Az önce söylediğim gibi eğer farklı kutup olsaydı birbirini çekerdi. Kutuplar fark etmez. Burada bir kandırmaca olmuş. Kutuplar mutlaka fark eder. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar ise birbirini çeker. Bugünlük videomuz ve sorularımız bu kadardı çocuklar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.